Şuradan oraya vuracaksın.
Gençler.
Hangi
Kameraya arada bakar olursunuz idmana göre.
Mehmet Hoca. Sonra buna vuruyorsun, tamam mı? Buna vuruyorsun. Oradan gelecek. Bu kaleye vur. Evet, anlatıyorum. Mert zıpladın. Bir yerden vurdun buraya.
Çok yoruldum.
Çıkardın. Kalktın. Geri geri geldin. Enes Hoca'nın çatala. Havadan. Kalktın.
Şu mu hocam?
Mehmet Hoca'dan blokajı aldın. Aldın, geldin
O değil.
Top patlak olursa vuramam.
buraya Enes Hoca yerden.
Top patlak olursa vuramam.
Tamam mı? Döneceğiz. Bu sefer te aynı kişi yapsın mı? Hemen öldürelim mi adamı? Dinlensin mi?
Hocam dinlensinler, dinlensinler.
Bence dinlendirelim ya.
Bunun ağzına bir tane vurmak istiyorum
Bak
Dinlendirelim ya.
topla.
fark etmez. Enes Hoca kötü vurmuş, iyi vurmuş.
Efendim ben?
Mert'in ağzına bir tane topla vurasın.
Hareketini yap. Mehmet Hoca'ya kalk. Hemen buraya gel. İstersen şu kaleyi senin için şunu yapayım. Tamam mı?
Ha.
Buraya da bir top ver.
Oha.
Arkadaşlar yaptığınız her doğru hareket idmanı güzelleştirir. Zıpladın, düştün, bak kısa yaptım. Bir, iki, zıpladın. Seni adımlatmıyorum bak. Bir adım kurtarışı yap. Kalktın, geri geri çapraza git. Mert şöyle de bir şey yap. Kaleyi hocam yarım metre geri atabilirsin direği.
Güvensin Tamam.
Mert o direği yarım metre geri at. Atalım mı? Vur, vurmazsın değil mi? Tamam. Tamam, garanti olsun, garanti. Evet gel bakalım. Hocam. Üçüncü top da senin.
Tamam tamam yere hemen geleceğim ben.
İstersen öğrenci koyalım.
Yok, sıkıntı yok.
Evet. Hazır. Hop. Evet devam et, geri geri. Evet çıktı. Evet harika. Kalk blokajı al çabuk. Ne oldu? Blokaj Mehmet Hoca.
Ne oldu?
Yandın mı yoksa?
Hocam onun yarası vardı.
Ha söyleseniz oğlum.
Hocam bu arada vurduğum yer benim kötü değil. Küçük kale burası. Gol.
Ona göre idman yapıyor. Büyük kaleyi alamadın.
Hayır işte ya ama benim vurduğum yer beyler. Benim vurduğum yer kötü bir yer değil. Direkt direğin üstü yani orada normal kalede gol o. Onu atlayın.
Hazır.
Ben fazla yukarı vurmaya çalışacağım ama.
Evet. Hop. Hemen düzelteceğiz orayı.
Mükemmel, haydi.
Evet. Devam et. Tamam. Hadi Enes Hoca hadi kalk. Al blokajı. Evet dön. Ha, nereye? Nereye? Ön kale. Ön kale yerden.
Önden, önden küçük kale.
Hemen ön çaprazı. Tamam tamam, daha hareket görmediler hocam.
Hadi olacağız, olacağız, olacak, olacak. Güzel çıkacak.
Bu toplar çok yenik ya.
Oğlum bakın ben hepsiyle ben ilgileniyorum.
Toplar berbat ya.
Evet.
Ben de yapmıyorum. Ya harbi nasıl bir yeteneksizsin bu oğlum ya.
O da başlıyor. O da başlıyor.
Oraya Egemen önde.
Fox da başlıyor.
Oraya öne öne öne. Topun önüne. Heh, tamam. Evet. Allah. Ne oldu sakat?
Hazır. Hop. Tamam bravo. Haydi. Tamam al blokajı. Evet. Bravo.
Kemal geç. Çok çirkin ya toplar ya. Bop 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 ya. Bu ne böyle?
Al pumalara vur. Al.
Evet, bu topların havası sıfır ya.
Niye topları
Allah Allah. Allah Allah. Dokuz olur idmana girmezsiniz. Çağırın ısınmaya gelmezsiniz. Top deniz çıkartmazsınız.
Canlar hepsini.
Ya tabii tabii herkes şey zaten. Alim alim.
Haydi.
Evet.
Top ayarlayayım mı?
Hazır. Hop. Harikasın Emre. Geri geri. Devam et.
Bravo be!
Harikasın Emre be. Hadi al blokajı. Mehmet Hoca'ya doğru git. Geldi.
Bravo.
Ya.
Puma daha iyi.
İşte bu.
Kuma yedi mi?
Puma iyi ya.
Vallahi var ya, Emre idmanı çıkardı ya.
Biraz bana yaklaşsan bana. Hiç o kadar uzağa gitmeye gerek yok.
Emre idmanı çıkardı beyler. Haydi.
Beyler adam seksen beş yaşında he.
Bak. Şurada sizi hızlandırır. Geri kalmayın. Pozisyonu almayın. Mehmet Hoca'ya git. Pozisyonunu al kalktıktan sonra. Hemen mesafe gelsin. Koşu yap. Sesimi kıstırayım ya. Hazır. Hop. Bravo. Hemen geri geri. Evet Enes Hoca. Harikasın Kemal. Git hemen.
Bravo Kemal.
Git hemen git. Ya karşısına git diyorum. Az önce anlattım.
Yaklaşacaksın, yaklaşacaksın nerede?
Oğlum nasıl geleceğim buraya?
Aa, şöyle şöyle olunca ben de şey oluyorum. Geride kalıyorum ya.
Yaptın. Git Mehmet Hoca'ya. Al pozisyonu.
Kale geri almadı.
Dön buraya git işte. Ya buradan nasıl gideceksin? Burada hep Enes Hoca'yı böyle mi yapacaksın?
Ben büyük kale gele ayrı Küçük kale geçince olmuyor.
Az önce söyledim yapmadın ya. Ulan süper top çıkardın ya.
Küçük kalede şu an gol değil ama normal kalede gol oldu.
İşte ona göre
Bir top kaç ya.
Baştan baştan Kemal.
Evet baştan da değişsin ya.
Beyler köşedeki toplar değiş değiş.
Tamam hocam ben alıyorum.
Mert, Egemen kim geçiyor?
Oyun devam ediyor. Mehmet Hoca'yı kullanın. Egemen. Hazır. Hop. Evet geri geri. Geri geri. Harika oldu. Aferin Egemen. Pozisyon al. Evet. Ya işte bu.
Bravo be.
Ah. Vallahi helal olsun be. Helal olsun. Mert yapma Mert. Yapar mısın? Hadi.
Haydi Mert haydi de.
Hazır. Hop.
Eh seni be.
Aferin. Aferin be. Aferin sana. Orada beyden dönüş yapma. Karşıdaki adama vuruyorsun.
Bravo Mert.
İşte bu ya. Ulan idmanı anlaya anlaya var anca.
Hiç ama vurana alkış yok. Ben anlamıyorum.
Oğlum biz biz zaten şeyiz.
Bravo.
Enes abi iyi mi?
Hocalar zaten, kamera zaten bizi hiç çekmez.
Değil mi? İyi.
Eren'cim iyi olsun.
Tamam, kendime nazar değdirdim.
Hazır. Hop.
Hadi bakayım.
Aferin, geri geri.
Bravo Eren.
Hadi benim oğlum. Hadi benim oğlum.
Bravo be.
Dokundu. Hemen hemen karşıla. Bravo. Gel şimdi.
Bravo Eren.
Aferin sana be. Aferin beyler, idman çıkıyor.
Acil Puma bana. Mehmet Hoca'dan Puma al.
Evet pumaları ver Mehmet Hocam. Mehmet Hocam pumaları ver. Hadi hızlandıralım. Bugün tersini de yapalım artık. Şu tersleri de yapalım.
Bravo Mehmet Hocam, mükemmelsin. Bravo, mükemmelsin Mehmet Hocam. Hep bütün topları dağıttın hocam.
Hocam doğduğunda bowling mi oynuyordun? Hepsini yıktın, aferin.
Şaka mı kardeşim? <laughs>
Egemen müthiş. Şu anda ama Emre. Dörtte dört.
Abi orada niye hızlı yürüdün? Ne güzel beşiğinden geçiyordu top. Sen orada hızlı yürüdün.
Emre videoları izlerken ayaklarını sadece izle. Sadece ayaklarını izle.
Tamam hocam.
Ayaklarını var ya bir topladık mı senin müthiş olacak.
İnşallah.
Hazır mı? Yiğit hızını normal seviyede kullan. Tamam mı? Bir bak. Kalk, geri geri git.
Ayak.
Pozisyonunu al. Evet hazır. Enes Hoca, Mehmet Hoca haydi. Hop. Bravo. Harika. Evet. İşte bu.
Bravo. Kemal sendeyiz. Ya Emre abi.
Çok rahat ve güzel.
Sen de. Tamam doğru bende sıra evet geldim.
Hazır.
Top koysanıza.
Haydi Emre.
Top koysanıza. Egemen, Egemen.
İkinci tur mu? İkinci turdan sonra ters yapalım. Tamam mı? Hazır. Hop.
Hadi gidelim.
Aferin Emre. Geri geri. Haydi Çatal. Harikasın.
Bravo bravo bravo.
Kalk hemen blokajı al. Kalk hemen. Git Mehmet Hoca'ya doğru. Şimdi. Aferin. Aferin.
Emre abi direğin ufak üstünden geçti.
Evet. Kemal. Hazır. Hop. Zıplamada karşıya düşün.
Haydi Kemal.
Beni yanıltıyorsunuz.
Bravo Kemal.
Aferin Kemal.
Kamerayı niye vuruyorsun lan?
Evet bravo.
Hadi be.
Öyle bozarlar adamı. Hala Mehmet Hoca'yı anlamadın hala. Git o kamera kamera.
Hocam ciddiyim.
Oh yıkılmadı.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Bravo. Aha. Biraz, biraz yaklaş.
Dertlerimle baş başayım.
İkileme ikileme.
Bu kameranın çektiğini kimse çekmiyor ha.
Kalk Mehmet Hoca'ya git. Hazır. Hop.
Evet Egemen.
Bravo.
Evet iyi başladı.
Evet hadi Enes Hoca.
Yo atladı.
Harikasın.
Atlasa gitme.
Evet.
Bravo Egemen.
Bravo be.
Diğer taraf mı?
Bitti mi?
Bitti. Mehmet.
İkinci tura üç olacak işte hocam.
Herkes yaptıysa tamam. Kamera kamera kamera.
Tamam üç üç yapmayalım. üç iki iki yapalım, dört olur. Evet. Mehmet Hoca geç karşıya.
Hocam kaleyi düzeltelim hocam.
Kaleye düze. Hatta bırak onları elime, kaleyi al bu sefer.
Aynen aynen, niye öyle? Direkt kaleye kaydırsak yeterli.
Hiç bozma. Bak duruyor ya. Onu yere getir böyle. Getir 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 getir.
Ee, şimdi daha iyi vururuz.
Bunu da sıfırla.
Evet. Zamanlamayı daha yapalım.
Şu kamerayı vurma gözünü seveyim.
Tamam yeter. Evet hazır. Mehmet Hoca karşıya.
Ramazan değil mi oynuyor?
Evet hocam aynısını burada şimdi.
Aynı tersi bak, şikayetiniz var ya hocam, hiçbir hareketin tersini yapmıyoruz. Doğru söylüyorsunuz.
Biraz yaklaşsana.
Benim bir taraf çok iyi oluyor, bir taraf çok kötü oluyor.
Tarık. Ne yapıyoruz?
Biraz daha yaklaş.
Tarık gel buraya. İdmana gir. Ha idmandalar mı onlar? Tamam.
Buramda bir siyah şey kaldı var ya, nasıl kaşındırıyor bilmiyorum. Alın. Şimdi. Biraz uzaktan beri.
Hazır mısın Merdiyon?
Haydi Mert haydi. Önce sağ bu sefer.
Mert. Bir de o kaleyi çapraz alsana.
E çizgi değil de biraz hocam biraz daha yakına gelsin.
Hayır hayır. Onu değil.
Ben orada kafayı gömerim ya.
Arkaya Onu geri al.
Beyin harbi çalışmıyor.
Hocam niye onu öyle yaptın?
Öyle de gelsin de.
Ha şey şey olsun da çarparız, tamam tamam.
Şimdi dönemezler, dönemezler.
Anladım anladım.
Bravo Mert.
Hazır.
Haydi oğlum.
Hop. Tamam.
Erken.
Oy. Hadi gel.
Oy.
Eh. Yedin golü, yedin golü.
Sağ taraf acıyor sanki. Yani yani.
Benim de bir tane yara var. Tam iyileşiyor.
Oğlum terse döndü. Yine mi yanıyor?
Kabuk bağlıyor bir daha.
Arkadaşlar söyleyin yaralarınızı, berelerinizi, durumunuzu söyleyin. Mert ilk top geç kaldı. Hakkını ver. Eren hop.
Bravo Eren.
Aferin. Hadi Enes hocam. Tamam güzel güzel kalk Eren. Evet.
Bravo Eren.
Bravo.
Bu tam açım bulamadım burada ya.
Daha var. Ben de bitireceğim ama bekle. Hazır. Hop.
İyi be.
Harikasın Yiğit. Geri geri. Evet şimdi. Hadi tamam tamam olsun olsun olsun. Bravo.
Büyük kale değil mi ya?
Nazar değdi nazar.
Olsun olsun. Hep doğru vuracak değiliz. Haydi. Hazır. Hadi Emre iyi olsun. Bir de iki yaptım bunlar da olsun. Hazır. Hop.
Uf.
Bravo be!
Oo, harika geri geri.
Bravo be.
Vur hocam.
Oy, Enes hocam, Enes hocam.
Oo, dokundu dokundu kalk. Kalk. Bekleme Mehmet Hoca'ya doğru git. Hadi be.
Bravo be son anda ha.
Bak dur dur dur.
Neydi ya o ya?
İşte şu hareket ayaklarının önünde sen içeride kaldın.
İki direğe çarptı ha.
Şimdi var ya biraz daha doğru bak. Şöyle kaldı.
Yanıyor yanıyor ondan yapamadım. Yandığı için yara var.
Şimdi şöyle düz gelsen var müthiş çok düşer.
Yara olmasa ya gelecektim de yara var. Kabuk bağladı acıyor.
Haydi Kemal. O top çok yakındı.
Kemal karşıya zıpla öyle gel.
Ekstra dönüyor hocam, ekstra be.
Adımla gel. Direkt bana doğru gelirse ben atamıyorum. Hop. Tamam.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oo. Enes Hoca'dan al. Tut blokajları.
Hocam
Çakallık yapma. Orayı bitir.
Peki bunu biraz da bana doğru koyuyor. Çok mutluyum.
Hocam ben buradayım, hoca buraya attı.
Nereye?
Ben buradayım, hoca buraya attı.
E tamam şey bunu yap. Bunu yap.
Tuttu işte vurdu.
E, e sert top gelmeyecek mi? Hazır.
Hadi bakayım.
Hop.
Aferin aferin, gel gel gel.
Sen gittin çabuk. Evet. Bırakma idmanı. Bırakma idmanı. Evet bravo.
Nazar değdi.
Hemen seri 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 alacağız alacağız. Bir de alacağız. Hadi Ahmet Hoca bekliyor haydi. Evet ikinci tur mu?
Evet.
Evet hazır.
<laughs> Orada bir.
Hop. Harika. İyi top at. Ha Enes Hoca hadi be.
Enes hep bana güzel attı.
O kadar gittin oraya koydun. <laughs> Daha uzaklaştırdın toptan ya.
Beyler. Hadi daha yardım edin. Enes Hoca abanma, vur plaseyi ya.
Yok amacım o niye vurdum anlamadım.
Hayır abanma. Adam uçsun.
Ayak içi sen yaparsın Enes hocam.
Hayır aslında ayak içi vurdum.
Ya vur yumuşak gitsin, bir şey olmaz.
Şöyle vursam tamam da.
Aynen bak. Bana bunu akşam Önüne boş kaleye mi attın şimdi?
Ha. Ha. Ha.
<laughs>
İşte bunu idmanda istiyorum.
Ya pumaları verirse ya da.
Enes abi bana özel atıyor. Hep özel atıyor.
Hazır.
Bana bir tane güzel geldi.
Biraz yaklaştır onu, çok uzak. Gidemiyorum oraya kadar, yürüyemiyorum. Egemen olsun.
Tamam oğlum vur vur Egemen. Gel bana doğru. Çık dışarı.
Ama şimdi durma da istersen ölme.
Ya şuraya gel. Heh, tamam dur öyle.
Hocam kamerayı kapat.
Tamam hemen gel ama.
Aynen hocam.
Hazır. Hop.
Şuraya tutun ya.
Evet harika. Geri geri. Evet. Tamam git Egemen. Hadi neyse Enes Hoca git. Evet. Ya.
Gol oldu. Neyse neyse iyi iyi güzel güzel yapıyoruz.
kırk yıl uğraşsak böyle uğraşamam.
Hareketler çok güzel. Ben be beğeniyorum. Ekstra bir.
Gol. Ben moralim bozuldu. Onu attı mı?
Gol mü oldu?
Hazır.
Çok mu yakın?
Mehmet Hocam haydi haydi. Hop. İşte bu.
Hep bana mı denk geliyor şu direkten <laughs> sektirtme olayı?
Aferin Yiğido.
Vallahi var ya.
Onu da çıkardı.
Emre abi.
Evet ikinci turlar haydi. İki değil mi? Herkes yaptı mı ikiyi? Egemen'i bir daha alacağım. Hop. Aferin Emre. Hadi oğlum geri geri. Hocam nazik yavaş.
Uf.
Harikasın Emre be. Çabuk çabuk çabuk. Bravo. Ah, ayaklarına gelmedi.
Hocam yara yara. O yüzden geliyor. Vallahi o yüzden.
Kemal son mu?
Ee, hayır.
Ege, kim var?
Ben varım.
Egemen, İkinci tur mu senin?
Benim ikinciye gireceğim.
Tamam içeri gireceksin sen. Hop.
Herkes ikinciye girdi.
Aynen çünkü onlar sonuncu ya.
Bravo.
Enes abi bana ne?
Ama niye uçmuyor buna?
O uçulurdu. Gerçek kalede gol o.
Ya şanslısın galiba, bilmiyorum, anlamadım.
Egemen cezalı iki tur dönüyor hiç durmadan.
Bana direkt dışarı attı.
Hadi Yiğit topu at bana. Egemen hiç durmayacak.
Hocam ben de cezalı olayım geleyim ya.
beş saniyesi var.
Ben idman yapmak istiyorum.
Hazır. Hop.
Gel gel bu tarafa gel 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 buraya.
Evet, evet, evet iyi izle. Enes Hoca hadi. Harika, tamam, tamam. Evet.
Enes Hoca gelmedi.
Evet, son bir daha.
Aslında iyiydi ya gidiş. Topun gittiği yerde.
Hazır, hazırlar. Dur, dur, dur. Hazır değiller.
Kale diye oldu.
Dinlen, dinlen.
Bir tık daha sola gelse gol de Egemen bu arada.
Hocalar hazır değil. Enes hocam hazır mısın?
Son bitiriyorum.
Ne oldu Egemen bir daha mı yapıyor?
Bir daha cezalı o ilkte.
Niye ceza?
Hazır. Hop.
Ben vurayım mı?
Ben kötü vurduğum için.
Evet bravo. Geri. Tamam güzel. Al blokajı. Bravo. Uzat. Bravo. Ahmet Hocam yolla.
Egemen, Egemen'de top doksana gitmek istemiyor.
Merdo gel Merdo.
Sende sıkıntı var Egemen. Top seni görünce gitmiyor.
Hocam gelmeden yukarıda yem taşıdık.
Nerede? Şey, he, bir tır mı?
Emirhan'ın şeyine. Dikkat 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 dikkat.
Bir tır mı geldi?
Yok ya, olanları son şeyleri son parti getirmiş.
Oo bak bak bak. Ha, onu alma, onu alma. Ha, öyle başlasınlar. At bak, kontrole bak şimdi. Bak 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 bak.
Of! Yer çekti.
Benim çok kötü benim.
At Eymen.
Evet, kızlar geldi mi?
Hocam ayıp oldu.
Umut, Tarık ne yapıyorsunuz? Gelin böyle ikiniz. Döndürün etrafını Umut şeyi Tarık. Tarık'ın etrafını döndür. Çıkar Ege önüne. Çıkar. Çıkar. Enes Hoca gel. Yağlı güreş. Ayak serbest. Boyun serbest. Evet. Oha. Başla. Evet. Fark etmez o kilolar aynı. Evet devam et. Tırmalama yok. Tırmalama yok. Evet yakala ayakta. Aferin Tarık. Güzel güreş iyi gidiyor. Evet. Aferin Umut.
Oo!
Evet. <laughs> Bravo.
Oo!
Evet değdi. Tarık ilk pozisyonda değdi. Aferin hadi. İdmana. Böyle enerjimizi attınız. Arkadaşlar kim var burada? Kaan zıplamanın önüne geç. Hadi Enes Hocam. Enes Hocam hadi.
Tamam tamam.
Anlatacağım. Mehmet Hoca çapraza.
Enes hocam.
Bak Enes Hoca'ya pumaları veriyorsunuz. Beni iyi dinleyin. Bak dört tur yapacaksınız. İdmanı bitireceğim hadi.
Osman hocam, Mehmet Hoca burada vurmak istiyor ama.
Mehmet Hoca vuracağım mı?
Vurayım ya.
Tamam git. Vuramaz. Sersin.
Az vurayım hocam ya.
Niye vuramasın adam ya?
Az vurayım ya.
Topa koşarsın.
Ha, teknikten sabahtan bir kaleye vurmayın. Bak şimdi, şimdi ne yapıyoruz biz?
Sen pumaları alacaksın.
Tamam hocam, tamam bende.
Bak arkadaşlar, arkandaki topu da at bize.
Bir tane orada. Bir tane orada zaten. Onu vurmayacağız hocam.
Pumayı Mehmet Hoca'ya ver. Ha pardon.
Onu vuracağız hocam.
Bak gel buraya Tarık Aysima. Pumayı da ver Enes Hocam. Hadi Enes Hocam hadi.
Al. Ver. Sen ver sen. Mehmet Hoca ver. Evet bak anlatıyorum, iyi dinle. Hey! Bak bir top hemen bana. Bir top hemen oraya. Pumalar Mehmet Hoca'ya, bir tane de oraya top. Gittiyse. Şimdi kalk. İyi dinleyin. Zıplıyorsun. Hemen vurdu buraya yerden. Yat. Bak kalk şimdi. Kalk.
Hemen kalktım.
Geri gel. Geri geri buradan çatala vuruyor Mehmet Hoca. Of harikasın. Düştün. Hemen Enes Hoca'ya doğru git. Pozisyon al. Blokaj. Hemen döndün buraya yerden. Bu top, tamam mı?
Ters kol var mı?
Döneceğiz tersi.
Hangisi geliyorsa.
Çatallı ters kol var mı?
Hangisi geliyorsa.
Oğlum hangisi değil? Havadan geliyorsa bunu yap. Gidebiliyorsan bunu git.
Hepiniz orada durmayın. Topları alın bak o tarafa doğru.
Evet dönün öyle yardım edin.
Buraya gelin. Orada durun. Bu tarafa benim yanıma gelin. Hemen haydi.
Evet ka- kamera tekrar mı başladı? Durdurup tekrar mı başlatayım? Aynen.